<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Yeni kanal için bir duyuru videosu, yeni kanala başladı. Ben gözlüğümü takmayı unuttum yani. Ya da boş ver. Gözlüğümü takmayı unuttum. Gözlüklerine beni görebilirsiniz. Şöyle bir tipim var. Gözlükle de. Ama genellikle gözsüz yapacağım. Şu parlaklığında kısayım. Evet. Şimdi işte yeni kanala geçtik. Foclamp İle Oyunlar ile. İsim saçma olabilir. Onu da söyleyeyim, isim birazcık saçma. Hangi serilere başlayacağız? Onu hemen söyleyeyim. Yoksa 2 saat. Abi, abi neden izinsiz buna başladın? Neden izinsiz buna başladın? 2 saat sonra söyleniyorsunuz. Benim de sinirimi bozuyorsunuz. Ulan şöyle kulaklık mı alsam ya? Neyse bir arada almak gerekir. Şimdi Euro Truck Simulator 2 ile Minecraft Survival'a başlayacağız. Minecraft'ın modlarına falan araştırırım falan. Exit var, teknik var. Başka bilmiyorum. Olabilir bir şeyler. Neyse gözlük takayım ya. Gözlerim ağrıdı, yemin ederim gözlerim ağrıdı. Neyse parlaklığı da açayım, tamam. İşte Minecraft Euro Truck Simulator 2'ye başlayacağız arkadaşlar. Bilgisayarım laptop. Masaüstü bilgisayar falan sanmayın. Laptop. Şimdi hangi seriler var onu bile bilmiyorum. Hangi serilere başlasam. Bir arada Cloud City 2'ye başlamayı düşünüyorum. Modern Warfare değil. Ondan sonra 2 saat sonra abi Modern Warfare'ye başlayacağım söylemesin neden geldi diye. Normal Cloud City 2'ye başlayabilirim. Belki onu lazım. Battlefield serilerini hiç bahsetmeyeceğim. Battlefield 3 yüklediğim hayvan öküz salak gibi kastı. Nasıl bir şeyse öküz gibi kasıyor abi. Battlefield 4, ay Battlefield 3 yükledim, hayvan gibi kasıyor, o yüzden Battlefield serilerini bırakın. Genellikle aksiyon ve simülasyon oyunlarına önem vereceğim. Euro Truck Simulator 1'e başlayabilirim. Ona da duyurumuz olsun. Euro Truck Simulator 1. Neyse. <clears throat> Yeni kanal için hoş geldin. Yeni kanal için evet. Videolarımız genellikle zaten hafta sonu gelecek. Hafta sonu. Hafta sonu videolarımız gelecek genellikle. Çünkü hafta içi olamaz. Hafta içi benim ders günüm. Bilgisayar yasak falan değil. Ama genellikle hafta sonu videolarım gelecek. Euro Truck'tan o hedefim 30 bölüm çekmek. Minecraft'ta da hedefim 30 bölüm çekmek. Başka oyunlarda da falan bilmiyorum. Euro Truck Simulator 1'de de 25 bölüm çekebilirim. Neyse. Yeni kanala hoş geldiniz. Videolarımız en kısa zamanda, hatta bu hafta sonu bile gelebilir. Yani ben onu söyleyeyim. Bu hafta sonu bile gelebilir. Neyse. Bu kadar. Hafta sonu görüşürüz.